Değerli yatırımcı arkadaşlar, Kasım ayı portföy dağılım raporlarına bakmaya devam ediyoruz. Bugünkü videomuzda İstanbul Portföy'e bakacağız. İstanbul Portföy 1. Fon Sepeti Fonu. Net varlığı 233 milyon 979 bin 650 TL. Haziran 2022'de kurulmuş bir fon. Kasım ayı sonu itibariyle fon fiyatı 2 lira 55 kuruş. Bir önceki pay fiyatı, bir önceki ay fiyatı 2 lira 47 kuruş. Aylık %3.54 getirisi var. Yılbaşına göre %106, bir yıllık %115 getiri sağlamış fon. Menkul kıymetler yüzdelerinde hisse senedi %11.79 hisse senedi bulunuyor. Teminat %3.52, yatırım fonu %84.41. Yatırım fonu tabii ki yoğun bir fon. Nakit girişleri 38 milyon 93 bin TL nakit girişi olmuş. 72 milyon 825 bin TL nakit çıkışı olmuş arkadaşlar. Hisse senetlerine bakalım. Agrot Yüksek Teknoloji Anonim Şirketi halka arzına girilmiş. 100 bin adet alınmış. Akbank'tan 123 bin adet. CarrefourSA 32 bin adet. Elit Natural Organik Gıda 100 bin adet. Gen İlaç 40 bin adet. İş Menkul Değerler 33 bin adet. Otokar 4 bin adet. Tap Gıda'dan alınmış 71 bin adet. Turkcell 25 bin adet. Vakıfbank 150 bin adet. Yapı Kredi Bankası 130 bin adet hisse senedi bulunuyor. GMSTR var. Gümüş Katılım Borsa Yatırım Fonu QNB Finans'ın 5000 adet alınmış. Şimdi yatırım fonu fon sepeti fonu olduğu için yatırım fonlarıyla yatırım yapan bir fon. Şimdi burada bakıyoruz. Ata Portföy Çoklu Varlık Değişken Fonu. İstanbul Portföy ikinci Değişken Fon.
Ak Portföy Amerika Yabancı Hisse Senedi Fonu, Ak Portföy Yeni Teknolojiler Yabancı Hisse Senedi Fonu, Avrupa Yabancı Hisse Senedi Fonu, İkinci değişken fon Ak Portföy, Atlas Portföy birinci Özel Sektör Borçlanma Araçları Fonu, Ak Portföy Eurobond Borçlanma Araçları, Ak Portföy Yabancı Hisse Senedi Fonu, Yenilenebilir Enerji, Ak Portföy Büyüyen Şirketler Hisse Senedi Fonu, Deniz Portföy'ün birinci değişken fonu var. Deniz Portföy Teknolojileri Hisse Senedi Fonu. Yine Deniz Portföy Metaverse ve Dijital Yaşam Teknolojileri. FIBA Portföy'ün Çoklu Varlık ikinci değişken fonu. Ak Portföy'ün İhracatçı Şirketler Fonu. Garanti Portföy'ün Borçlanma Araçları. Azimut Portföy'ün Kira Sertifikaları Sukuk Katılım Fonu. Azimut Portföy'ün Çoklu Değişken Fonu. Garanti Portföy'ün birinci değişken fonu. Azimut Portföy'ün Kar Payı Ödeyen Hisse Senedi Fonu. Yine Azimut Portföy'ün birinci borçlanma araçları fonu. Hedef Portföy'ün birinci değişken fon. SHBC Portföy çoklu değişken fon. Hedef Portföy'ün birinci borçlanma araçları. İstanbul Portföy'ün mutlak getiri hedefli serbest fonu. ICBC Türkiye Portföy ikinci değişken fonu. Ak Portföy Teknoloji Şirketleri. İstanbul Portföy birinci Para Piyasası Fonu. İstanbul Portföy Kısa Vadeli Borçlanma Araçları. İstanbul Portföy'ün Katılım Hisse Senedi Fonu. KT Portföy'ün birinci Katılım Fonu. Neo Portföy'ün birinci Borçlanma Araçları. Osmanlı Portföy, RPI Portföy, Ünlü Portföy, İş Portföy, Avro Portföy, İş Portföy'ün Teknoloji Ağırlıkları Sınırlama Endeksi Fonu, Ziraat Portföy'ün Borçlanma Araçları, Yapı Kredi Portföy'ün Koç Holding İştirakleri Fonu, yine Yapı Kredi Portföy'ün Eurobond Borçlanma Araçları, Ziraat Portföy'ün Temkinli Değişken Fonu, Ziraat Portföy'ün çeşitli fonları. Görüyorsunuz arkadaşlar. Çok sayıda değişik fonlara fon sepeti fonu olaraktan yatırım yapıyor. Bu fonların getirileriyle bu fon etkileri oluyor.
Fon toplam değeri 233 milyon 979 bin 650 TL olarak gerçekleşmiş. Şimdi bir diğer fonumuza geçelim. Arkadaşlar, bir diğer fonumuz yine İstanbul Portföy'ün birinci değişken fonu. IPB kodlu. Varlık net değeri 1 milyar 305 milyon 144 bin 34 TL. 2010 senesinde kurulmuş bir fon. Yaklaşık 14 senelik bir fon. Ay sonu itibariyle fiyatı 0,37 kuruş. Bir önceki pay fiyatı 0,34 kuruş. Aylık artış oranı %11. Yılbaşına göre %119. Yıllık olarak %154 getirisi var. Hisse senetleri bulunuyor. %75,98. Değişken fon olduğu için fon yönetimleri ekonomik duruma ve göstergelere göre bunların içini değiştirebiliyor. Kasım ayında hisse senetleri yoğunlukta geçmiş. Yatırım fonları var %13,67. Teminatlar %7,25. Repo, ters repo %2,42 olarak gerçekleşmiş. Nakit girişleri Kasım ayında 402 milyon TL giriş olurken çıkış 197 milyon TL olarak gerçekleşmiş. Evet, yabancı hisse senetleri var. Global Port Holdings'ten yabancı İngiliz bir şirketi. Türk hisseleri var. Aviva Sigorta, Agesa, Akbank, Akfen Gayrimenkul, Batıçim, Doğan Holding, Ebebek, Garanti Bankası, İşce, İş Finansal Kiralama, Sabancı Holding, Turkcell, Tekfen, Yapı Kredi Bankası gibi Türk hisseleri bulunuyor. Yine yabancı hisselerden Amerikan hisseleri, American Express, Bank of America, Boeing, Brandway Realty Trust, Costco, East West Inc., Interactive Broker Inc., Microsoft, Viacom CB, gibi yabancı hisseleri var. Ödünç verilenler kısmında Garanti, Turkcell ve Tekfen Holding'de ters repo, hazinenin ters reposunda bulunuyor. Mevduat var İş Bankası'nın mevduatında 500.000 TL. Şimdi burada yatırım fonlarından bulunuyor. İstanbul Portföy'ün IAR kodlu İş İstanbul Portföy 4. Serbest Fon IAR kodlu 100.000 adet bulunuyor. Bu IAR kodlu İstanbul Portföy 4. Serbest Fon %103 getirmiş yıllık arkadaşlar. Bu serbest fonları nitelikli yatırımcılar alabiliyor. Küçük yatırımcılara kapalı bunları alması. Ancak bu şekilde değişken fonların içinde biz küçük yatırımcılar da bunları alabiliriz. IIE İstanbul Portföy'ün yine 14. serbest fonu 6 aylık %135 getirmiş arkadaşlar. IRV kodlu İstanbul Portföy'ün İstatistik Arbitraj Serbest Fonu yine bir serbest fon %49 getirmiş. IVS kodlu İstanbul Portföy'ün yine İstatistiksel Arbitraj Serbest Fonu %123 getirmiş. Bu serbest fonlara bu şekilde sahip olabiliriz arkadaşlar. Şimdi toplam fon toplam değeri 1 milyar 305 milyon 144 bin 34 TL olarak gerçekleşmiş. Bu tabloda borçlarını, alacaklarını, hazır değerlerini ve fon değerlerini görüyorsunuz. Bugünkü videomuzu burada kapatalım. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere, iyi günler.